Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 42. kuruluş yıl dönümü İstanbul'da resepsiyonla kutlandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 42. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla İstanbul'da Cumhuriyet resepsiyonu düzenlendi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İstanbul Başkonsolosluğu'nun ev sahipliğinde gerçekleştirilen etkinliğe Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu, İstanbul Vali Yardımcısı Cengiz Karabulut, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Nuri Aslan, 1. Ordu Komutanı Orgeneral Bahtiyar Ersay ve çok sayıda davetli katıldı. Programda konuşan Bakan Ertuğruloğlu, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Doğu Akdeniz'deki ikinci Türk vatanı olduğunu belirterek, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Türk halkının yıllarca uğradığı haksızlıklara karşı verdiği mücadelenin taçlanmış halidir, dedi.
2004'te Annan planını Türkler kabul ederken reddeden, 2017'de Crans-Montana'da Türkler anlaşmaya evet deme noktasındayken masayı deviren kimlerdi? Rumlar federasyon istermiş gibi görünmekle beraber yönetimi ve zenginlikleri bizlerle 50 yılı aşkındır devam eden müzakereler de başarısızlıkla sonuçlanmıştır. Uluslararası camianın Rum yönetiminin uzlaşmaz ve sürekli zamana oynama siyasetine prim tanıması Kıbrıs Türk halkına yapılan büyük bir haksızlıktır.
Başka başka sözcükler yaratarak bu ilişkiyi başka yerlere çekmeye çalışanlar var.
Değerli kardeşlerim, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yavru vatandır. Türkiye Cumhuriyeti de ana vatandır. Bu herhangi bir şekilde Kıbrıs Türk'ünün aşağılanması diye yorumlanamaz. Dünyada en kutsal, en değerli ilişkiler ana yavru ilişkisidir. Bir ana için 1 yaşındaki evladı da yavrusudur. 50 yaşındaki, 60 yaşındaki evladı da yavrusudur. Ve bir ana her zaman için yavrusu için en güzelini ister. İşte bu anavatan Türkiye Cumhuriyeti ile yavru vatan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilişkilerini de ifade eden bir ilişkidir. Bu nedenle bunun üzerinde durmak istedim çünkü benim her zaman tepkimi çeken bir olaydır. Birileri çıkıp da ya bu yavru hiç büyümeyecek mi? Kıbrıs Türk'üne ayıp ediliyor. Ne demek yavru vatan? Bu bizim gurur duyduğumuz bir ilişkidir.
Sayın Bakanım, Sayın Komutanım, Sayın Başkonsolosum, kıymetli mücahitlerimiz, sevgili gazilerimiz, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, ben de öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce hepimizin yüreklerini yakan askeri uçağımızın düşmesi sonucu şehit olan 20 vatan evladımıza ve yangın söndürme uçağı kazasında şehit olan pilotumuza Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Kıymetli katılımcılar, bu devlet davetin ev sahibi Sayın Başkonsolosumuza ve tüm ekibine teşekkür ediyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş yıl dönümünü en içten dileklerimle kutluyorum.
Her aşamasında bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ana vatan ile beraber hareket edecektir. Kıbrıs davası ana vatanımızla birlikte saptanır, birlikte savunulur. Kıbrıs'ta tabii ki seçimler olur. Cumhurbaşkanlığı seçimleri olur, parlamento seçimleri olur, yerel seçimler olur. Seçimler bitmez. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti demokratik bir ülkedir. Kaçınılmaz bir şekilde seçimler gerçekleştirilir. Seçimlerin neticeleriyle bağlantılı olacak bir ana vatan yavru vatan ilişkisi söz konusu değildir. Bu ilişki dünyada eşi emsali olmayan bir ilişkidir. Ana yavru ilişkisidir. Kimse başka hayallere kapılmasın. Türklük mücadelesi Doğu Akdeniz'de aynen <clears throat> devam edecek.
Çok teşekkür ediyorum Sayın.
Dediğimiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 42. Yıl dönümünü kutlamanın haklı gururu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Ben öncelikle gerek ülkemizde gerekse Türkiye'nin dört bir yanında yaşayan, İstanbul'da yaşayan tüm yurttaşlarımızın Cumhuriyet Bayramı'nı en kalbi duygularımla tebrik etmek istiyorum. Bir devlet kurmak her halka nasip değildir. Şükürler olsun ki bundan tam 42 yıl önce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Kıbrıs Türk halkı devletine kavuşmuştur.
Gazilerimizi rahmetle, minnetle şükranla anıyoruz. Yeni seçilen Cumhurbaşkanımıza da ediyoruz.
Ve çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar. Evet, Sayın Valim, hoş geldiniz. Sayın Kaymakam. Bugün Kıbrıs için çok önemli bir gün İstanbul'da. Bu güne dair neler söylersiniz? Öncelikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin 42. yaş gününü canı gönülden tebrik ediyoruz.
Evet.
Malum ne kadar birlik olduğu bir kez daha ortaya çıktı.
Tabii bir kez daha ortaya çıktı. 42. Yıl bunun takıl dünyasında inşallah dünyada orada bir Türk devleti yaşayacak. Biz de onun gururunu yaşayacağız. Bugün burada Türk Dışişleri Bakanımız geldi. Bunlardan dolayı çok memnun olduk. Seve seve geldik. Bizim milli benliğimiz, milli birliğimiz bunu gerektiriyor.
Çok sağ olun. Hasiyet Sayın Genel Başkanımız da burada. Efendim hoş geldiniz. Sayın Valim de duygulu bir konuşma yaptı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle ülkemizin başı sağ olsun. Milli
Ben tanımıyorum.
Ama bugün Valim bahsetti.
Buradakileri tanımıyorum ben buradan biliyorum.
Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nin doğumu bizim için çok önemli. Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti çok önemli. Yavru vatan bizim ayrılmaz bir parçamız.
Orada mı? Kapının önünde mi çekeceğiz?
Her zaman Kuzey Kıbrıs Cumhuriyeti'nin yanındayız. Resepsiyonda da Dışişleri Bakanı bir kez daha vurguladılar. Bizim ayrılmaz bir parçamız. Yavru vatan diye hep gönlümüz onlarla, her zaman yanlarında.